Bir kuş hayal edin. Öyle bir kuş ki kanatlarını açtığında gökyüzü kararır. Her bir tüyünde bin yıllık bir bilgelik saklıdır. Ama bu efsanenin asıl büyüsü o kuşta değil, ona ulaşmak için yola çıkanlardadır. Binlerce kuş Simurg'u bulmak için kanat çırpar. Yorulan geri döner, korkan vazgeçer, inancını kaybeden yolda kaybolur. Ve yolun sonunda sadece otuz kuş kalır. Fakat onları bekleyen şey hiçbirinin tahmin ettiği gibi değildir. Çünkü gördükleri hayatlarını sonsuza dek değiştirecek bir gerçekle yüzleşmelerine neden olur. Bu sadece eski bir efsane değil. Bu hikaye insanlığın yüzyıllardır sorduğu o büyük soruya dokunur. Aradığımız şey gerçekten dışarıda mı yoksa hep içimizde mi? Bugün sizlerle Doğu'nun en gizemli ve en derin anlamlar taşıyan anlatılarından birine yolculuk yapacağız. Simurg'un hikayesine. Ve şuna emin olun. Binlerce yıl önce anlatılmış olsa da bu hikaye bugün bile her birimize çok şey söylüyor. Hazırsanız otuz kuşun hakikate uzanan yolculuğu başlıyor. Simurg, bu isim ilk kez duyulduğunda bile insanın içinde bir şeyler kıpırdar. Sanki sadece bir kelime değil de çok eski bir hatırayı çağırıyormuş gibi. Simurg, İran ve Türk mitolojilerinin en kadim ve en güçlü varlıklarından biridir. Kökeni Zerdüştlük inancına, hatta onun da ötesinde Antik Pers medeniyetine kadar uzanır. En eski kaynaklarda Saena ya da Senmurv adıyla karşımıza çıkar. Ve izini milattan önce dördüncü beşinci yüzyıllara kadar sürebiliriz. Peki Simurg nasıl bir varlıktır? Tasvirler değişir ama his hep aynıdır. Devasa bir kuş düşünün. Tavus kuşunun görkemiyle kartalın gücünü bir arada taşıyan bir varlık. Bazı anlatılarda köpek başlıdır, bazılarında aslan pençelerine sahiptir. Fakat bütün tasvirlerde ortak bir nokta vardır. Olağanüstü büyüklük, sarsılmaz güç ve zamana meydan okuyan bir bilgelik. Tam bu noktada akla şu soru gelir. Simurg ile Zümrüdü Anka kuşu arasında bir bağ var mı? Cevap net. Evet, var. Aslında Simurg, Zümrüdü Anka ve Batı mitolojisindeki Phoenix. Hepsi aynı kadim fikrin farklı kültürlerdeki yansımalarıdır. Ölümsüzlüğü, yeniden doğuşu, bilgeliği ve dönüşümü temsil ederler. Batı'da Phoenix küllerinden doğar. Doğu'da ise Simurg bundan çok daha derin bir anlam taşır. Onun yeniden doğuşu sadece bedensel değil, ruhsal bir dönüşümdür. Zerdüşt geleneğinde Simurg, bilgelik ağacında yaşar. Bu ağacın tohumlarını dünyanın dört bir yanına saçar. Yani Simurg yalnızca bilge bir varlık değildir. Bilgiyi yayan, yol gösteren, insanlığa rehberlik eden neredeyse tanrısal bir figürdür. Zaman ilerledikçe Simurg'un anlamı da dönüşür.
İslam medeniyetinin altın çağında, özellikle tasavvuf düşüncesinde, Simurg artık sadece bir mitolojik yaratık olmaktan çıkar. İnsanın iç yolculuğunun, hakikati arayışının ve Tanrı'ya ulaşma çabasının sembolü haline gelir. Bu yüzden Simurg birçok önemli eserde karşımıza çıkar. Firdevsi'nin Şahnamesinde Simurg terk edilmiş bir çocuk olan Zali büyütür. Daha sonra Rüstem'in doğumunda kilit bir rol oynar. Burada şefkatli, koruyucu bir ana figür gibidir. Ama asıl kırılma noktası on ikinci yüzyılda Feridüddin Attar'ın yazdığı Mantıku't-Tayr, yani Kuşların Konuşması adlı eserdir. Ve bugün anlatacağımız Simurg hikayesi işte tam olarak bu eserden doğar. Mevlana'nın Divanı Kebir'inde, Şeyh Galip'in Hüsnü Aşkı'nda Simurg defalarca karşımıza çıkar. Çünkü Simurg sadece bir kuş değildir. O, insanın kendini arayışının sembolüdür. Şimdi gelelim hikayenin kalbine. Bir gün dünyanın dört bir yanından kuşlar bir araya gelir ve aralarında fısıltıyla başlayan bir soru kısa sürede herkesin diline düşer. Biz neden kralsız yaşıyoruz? Her varlığın bir rehberi, bir lideri varken bizim neden yok? Tam bu sırada içlerinden biri öne çıkar. Bilgeliğiyle tanınan Hüdhüd kuşu ve kuşlara şöyle seslenir. Bizim bir kralımız var. Onun adını unuttunuz belki ama o hep vardı. Adı Simurg ve Kaf Dağı'nın zirvesinde yaşar. O bizim gerçek hükümdarımızdır. Bu sözler kuşların yüreğini heyecanla doldurur. Kanatlar çırpılır, sesler yükselir. Öyleyse gidelim, onu bulalım. Ama Hüdhüd hemen onları durdurur. Sesi bu kez daha sakindir, daha ciddidir. Bu yol sıradan bir yol değildir. Simurg'a ulaşmak için yedi vadiyi geçmeniz gerekir. Ve her vadi sizden bir şey isteyecek. Bir alışkanlığı, bir korkuyu, bir bağı geride bırakmanızı. Sonra ekler. Çoğunuz bu yolculuğu tamamlayamayacak. Kimi yolda yorulacak, kimi korkacak, kimi de aradığını dışarıda sanıp yolunu kaybedecek. Yine de kuşlar kararlıdır. Rivayete göre otuz bin kuş bu yolculuğa çıkar. Ama Hüdhüd haklıdır. Çünkü bu sadece kanatlarla yapılan bir yolculuk değildir. Bu, insanın kendi içine doğru attığı adımların bir yansımasıdır. Her vadi, insanın içindeki bir engeli, bir tutkuyu, bir bağı temsil eder. Ve şimdi, hikayenin en çetin kısmına geliyoruz. Yedi vadi. Her biri hayatımızda geçtiğimiz ya da geçmekten korktuğumuz bir eşik. Şimdi gelin bu vadilere tek tek bakalım. Yolculuğun ilk durağı Talep Vadisi.
Bu vadiye giren kuşlar yanlarında ne taşıdıklarını fark ederler. Arzularını, isteklerini, tutkularını. Kimisi güç ister, kimisi şöhret, kimisi zenginlik, kimisi de sadece rahat bir hayat. Ama bu vadinin sorduğu soru çok nettir. Gerçekten ne istiyorsun? Ve kuşlar burada şunu öğrenir. Hakikate giden yol, istemekle değil, vazgeçmekle başlar. Eğer Simurg'u arıyorsan, önce kendi beklentilerini geride bırakmalısın. Bu yolculuk bana ne kazandıracak sorusunu sormayı bırakmalısın. İşte tam da bu yüzden binlerce kuş bu vadide durur. Ben şöhret istiyorum derler. Ben güven istiyorum. Ben kaybetmek istemiyorum. Ve arkalarını dönüp geri giderler. Çünkü talep vadisi insana şunu fısıldar. Hakikat çıkarla aranan bir şey değildir. İkinci vadide her şey değişir. Burası aşk vadisidir. Artık hesap yoktur. Mantık susar. Beklentiler anlamını yitirir. Bu vadide kuşlar şunu öğrenir. Aşk bir ödül değildir. Bir sınavdır. Aşk, insanın elinde tuttuğu her şeyi yakar. Korkularını, şüphelerini, eski benliğini. Attar bu vadide şöyle der. Aşk bir ateştir ve sen onun içinde yanmadan gerçeği göremezsin. Burada ilerlemek isteyen kendini tamamen teslim etmelidir. Egodan vazgeçmeli, kontrol etme arzusunu bırakmalıdır. Ve bu sanıldığı kadar kolay değildir. Bu yüzden birçok kuş aşk vadisinde kaybolur. Çünkü sevmek değil, yanmayı göze almak zor olandır. Üçüncü vadiye gelindiğinde yolculuk artık bambaşka bir hal alır. Burası Marifet Vadisi'dir. Bilginin vadisi. Ama dikkat edin. Burada kitaplarda yazan bilgiden söz edilmez. Ezberlenen, aktarılan, başkasından duyulan bilgiden değil. Burada kastedilen bilgi, yaşayarak kazanılan bilgidir. Yanılarak, düşerek, tekrar ayağa kalkarak öğrenilen. Bu vadide kuşlar şunu fark eder. Her şey göründüğü gibi değildir. Gördüğün yüzey, hakikatin kendisi değildir. Gerçeklik katman katmandır. Ve her katmana ulaşmak, bir önce bildiklerini sorgulamayı gerektirir. Marifet Vadisi şunu öğretir. Gerçek bilgelik yoldan gelir. Yaşamadan öğrenemezsin. Acı çekmeden anlayamazsın. Hata yapmadan derinleşemezsin. İşte tam bu yüzden birçok kuş burada yolculuğu bırakır. Çünkü insan için en zor şeylerden biri, bildiklerini bilmez hale gelmektir. Dördüncü vadiye girildiğinde artık bambaşka bir sınav başlar. Burası İstiğna Vadisi'dir. Kanaatin, yetmenin, muhtaç olmamanın vadisi. Bu vadide kuşlar şunu öğrenir. Sahip olmak mesele değildir. Kaybetmek de.
Asıl mesele bunlara ne kadar bağlı olduğundur. Zenginlik, şöhret, güç, hatta sevilen insanlar hepsi fark edilmezse birer zincire dönüşür. Ve bu vadide o zincirleri kırman gerekir. Attar şöyle der: hiçbir şeye muhtaç olmayan kişi her şeye sahiptir. Ama bu vadi belki de en zor olanıdır. Çünkü insan vazgeçmeyi sevmez, kaybetmekten korkar, kontrolü bırakmak istemez. Oysa gerçek özgürlük ancak burada başlar. Beşinci vadiye gelindiğinde yolculuk bambaşka bir anlam kazanır. Burası Tevhid Vadisi'dir. Birliğin vadisi. Bu vadide kuşlar şunu idrak eder: Ben ve sen, biz ve onlar, iyi ve kötü. Bütün bu ayrımlar sadece zihnin ürettiği sınırlardır. Gerçekte her şey birdir. Her şey birbirine bağlıdır. Kendi varlığınla evren arasında sandığın o mesafe yoktur. Sen bir damlasındır. Ama aynı zamanda okyanusun kendisisindir. Bu düşünce kolay kabul edilmez. Çünkü ego buna direnir. Ego fısıldar. Ben ayrıyım. Ben özelim. Ben farklıyım. Ama bu vadiden geçmek isteyen, o beni geride bırakmak zorundadır. Birlik ancak benlik çözüldüğünde görünür. Altıncı vadiye ulaşıldığında artık kelimeler yetersiz kalmaya başlar. Burası Hayret Vadisi'dir. Şaşkınlığın, duraksamanın vadisi. Bu vadiye gelen kuşlar, bildiklerini sandıkları her şeyin bir anda anlamını yitirdiğini fark eder. Ne olduklarını, nereye gittiklerini, hatta neden yola çıktıklarını bile unuturlar. Ve işte tam burada ego tamamen çözülür. Artık ben biliyorum diyemezsin. Sadece şunu söyleyebilirsin: bilmiyorum. Ama bu bilmemek en derin bilginin kapısını aralar. Attar şöyle der: bildiğini sandığın her şey bir yanılsamadır. Gerçek bilgelik bilmediğini kabul etmekle başlar. Ve son vadi, yedinci vadi, Fakru Fena Vadisi. Yokluğun vadisi. Bu noktaya otuz bin kuştan sadece otuz kuş ulaşabilir. Bu vadide artık hiçbir şey kalmaz. Ne benlik, ne arzular, ne korkular, ne isimler. Sadece saf bir yokluk vardır. Ama bu yokluk bir eksiklik değildir. Aksine en dolu haldir. Çünkü kendinden vazgeçtiğinde her şey olursun. Ego öldüğünde ruh uyanır. Peki bu hikaye bize ne anlatmak istiyor? Binlerce yıl önce yazılmış bir eser bugün hala neden bu kadar anlamlı? Çünkü bu hikaye sadece mistik bir masal değil. Bu hikaye her birimizin yaşadığı yolculuğun ta kendisi. Düşün, hayatın boyunca ne arıyorsun? Mutluluk mu? Başarı mı? Huzur mu? Sevgi mi? Yoksa sadece bir anlam mı? Ve bu arayışta ne yapıyorsun? İş değiştiriyorsun. Şehir değiştiriyorsun. İnsanlar değişiyor, ilişkiler değişiyor. Ama hep aynı cümleyi kuruyorsun. Şu olursa mutlu olurum. Bu olursa huzura ererim. Simurg'un hikayesi ise bize şunu fısıldıyor. Aradığın şey dışarıda değil. Hiçbir zaman da olmadı.
Yedi vadi aslında bizim geçtiğimiz aşamalar, arzuların peşinden koştuğumuz dönemler. Bir şeye tutkuyla bağlandığımız zamanlar, yanılarak, düşerek öğrendiğimiz anlar ve sonunda hiçbir şeye muhtaç olmadığımızı fark ettiğimiz o sessiz noktalar. Yolculuğun sonunda kuşlar şunu anlar. Simurg, aradıkları bir varlık değildir. Simurg onların kendisidir. otuz bin kuştan sadece otuzunun sona ulaşmasının sebebi budur. Çünkü bu yol kolay değildir. Değişmek zordur. Eski benliğinden vazgeçmek acı verir. Çoğu insan yolun başında geri döner. Ama sonuna kadar gidenler en büyük ödülü alır. Kendini bulmayı. Belki sen hala ilk vadidesin. Belki bir yerde yorulup durdun. Belki de farkında olmadan yürümeye devam ediyorsun. Ama şunu unutma. Aradığın şey başka bir şehirde değil, başka bir insanda değil, başka bir hayatta hiç değil. Her zaman içindeydi. Simurg'un hikayesi bunu söylüyor. Ve şimdi soruyorum. Sen şu an hangi vadidesin? Eğer bu video sizde bir şeyler uyandırdıysa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda şunu merak ediyorum. Siz şu an hangi vadidesiniz? Bu hikaye sizde neler hissettirdi? Ve şunu unutmayın. Bazen dışarıda aradığımız şey en başından beri içimizdedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.